Şimdi neden başından beri bu evliliğe karşı geldiğimi anladın mı? Geleceğini böyle bir hayat için çöpe attın. Senin gibi bir kadın sevdiğini başka biriyle asla paylaşamaz.
Anne, neden anlamıyorsun? Ejder o kıza dokunmayacak. Ben Ejder'i seviyorum. O da beni.
Ay, delirtme beni ya. Hala sevgiden, aşktan bahsediyor. Kızım, buradaki hayatın gitgide daha da çekilmez bir hal almaya başladı. Ya şimdi benimle İstanbul'a gelirsin ya da burada kalıp bu berbat hayatta mutsuz olursun.
Bak kızım, ne yaşadığını, ne hissettiğini sen daha iyi bilirsin. Ama annenin söyledikleri bana da doğru geliyor.
Ya ne olur bu kadar üstüme gelmeyin. Zaten her şey benim için yeterince zor.
Zamanla bu duruma alışacaksın. Her şey daha normal görünmeye başlayacak. Arkana her döndüğünde o kız Ejder'in yanında bitecek. Senin gibi naif bir kız o cadıyla asla baş edemez.
Bu geçici bir süreç. Zamanı geldiğinde o kız hayatımızdan çıkacak.
O kız Ejder'in peşini asla bırakmayacak. Bunu o kafana iyice sok.
Anne, ben de burada kalmak istemiyorum. Ama sizinle gelemem. Ejder'le döneceğim İstanbul'a.
Şimdi yanlarına gidersen burada kalmaya mecbur kalırsın.
Ejder'i bu halde yalnız bırakamam.
Nağme.
Anneciğim, lütfen beni anlamaya çalış. Lütfen.
Tamam. O zaman buradayız. Ve seni almadan İstanbul'a dönmeyeceğiz.
Kim getirdi seni?
Şey, ben kendim gelmek istedim. Bana sahip çıktınız. Beni abime teslim etmediniz. Eğer gelmeseydim kendimi çok kötü hissederdim.
Elvan. Git başımdan. Gözüm görmesin seni.
Bir haber var mı?
Doktorun çıkmasını bekliyoruz. Ali!
Buyur beyim.
Elvan'ı çiftliğe götür.
Tamam beyim. Hadi kızım, çiftliğe götüreyim seni.
Ne konuştunuz Elvan'la?
Anam nasıl doktor hanım?
Bereket Hanım kalp spazmı geçirmiş. Şimdilik durumu iyi. Ama bundan sonra kendisini çok fazla yormayacak. Stresten, gerilimden uzak duracak.
Görebilecek miyiz?
Görebilirsiniz ama fazla yormayın. Yanında da kısa kalırsanız iyi olur. Geçmiş olsun.
Hadi gidelim kızım.
Bir dakika Ali abi. Hemen geliyorum.
Ben seni burada bekliyorum.
Hani bana bir soru sormuştun ya. Defne kaçırıldığında. Sen benim yerimde olsan ne karar verirdin demiştin. Biliyor musun? Ben senin yerinde olsaydım gözüm hiçbir şey görmezdi. Aşkım için sonuna kadar direnirdim. Gerekirse ölürdüm ya da öldürürdüm. Ama aramıza kimsenin girmesine izin vermezdim. Defne umurumda olmazdı. Öyle seviyorum işte ben Ejder'i. Korkmuyorum başıma geleceklerden. Gözümü kararttım bu yolda. Ondan gelecek cezaya da cefaya da hazırım. Bunu bilsen iyi olur.
Hadi gidelim kızım.
Anacığım. Nasıl oldun, kendine gelebildin mi?
Ejder, oğlum,
Buradayım annem. Buradayım.
beni bırakıp gitme.
Yokluğuna bir daha katlanamam.
Anneciğim, bunları düşünerek yorma kendini. Senin iyi olman her şeyden daha önemli.
Durumu iyi mi?
Gayet iyi. Doktor yarın sabah eve gidebileceğini söyledi.
Çok sevindim. Hayati tehlikeyi atlattığına göre yarın İstanbul'a gidebiliriz.
Nağme, İstanbul meselesini biraz ertelememiz gerekebilir. Annemi bu halde bırakıp gidemem.
Annem iyi dedin.
İyi, iyi ama...
Aması ne Ejder?
Annemin neden kalp krizi geçirdiğini unuttun galiba. Biz gidiyoruz diye.
Bütün bunların sorumlusu biziz yani, öyle mi?
Biz değiliz tabii. Ama bizim de payımız var. Kendimi çok suçlu hissediyorum. Annemi böyle bırakıp gidersem vicdansızlık olur gibi geliyor.
Ejder, dayanamıyorum artık. Bir parça huzurum kalmadı. Lütfen gidelim buradan. Lütfen.
Nağme, sana söz veriyorum gideceğiz. Lütfen biraz daha dayan. Biraz daha sabret. Beni seviyorsan ne olur.
Nağme?
Ejder'in annesi iyileşene kadar bir süre daha Bursa'dayız.
Gördün mü bak? Nağme, salaklık etme. Gel, birlikte İstanbul'a gidelim. Zaten seni seviyorsa peşinden gelecektir.
Anne sus! Ne olur sus! Kaldıracak durumda değilim.
Kaldıramazsın tabii. Dediklerin bir bir çıkıyor çünkü.
Nevin yeter. Kızın üstüne gitme artık.
Onu kaybetmek istemiyorum. İstemiyorum.
Tamam kızım. Tamam. Ben burada kalacağım. Sana destek olacağım. Sen İstanbul'a işlerinin başına dön. Ben kızımı almadan gelmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.